Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arafat ve bugün chickenholmes'İn sunucusundayım ve oyun ismim Arafat AFK 1. Şimdi bu kit PvP'de istediğimiz kiti seçebiliyoruz. Tabii kitleri parayla alıyoruz. Yani coin dediğimiz şeyle. Coin'le insan öldürdükçe geliyor. Ben de bayağı bir insan öldürdüğüm için yanda görüyorsunuz 1609 coin'im var ve bir sürü kit aldım onlarla. Hala da kaldı. Size bugün özel bölmeleri falan göstereceğim. Aa bak şu 3 diamond setliyle takım olursam yenilmez olurum. Mehmet team team team. Ah bak şu adamla team olduk. Ah bu üçüyle team olduk. Ben şu kılıcı elimden bırakayım da. Sağlayan yok ki aslında. Mehmet Kocası arkadaşımız. Bana bunu ya aklımdan bile geçiyor. Ne yapıyorsunuz beyler? Çorbam bitti. Atamıyorum. Öldürürüm. Okey. Okey. O istedi oğlum, o istedi, o istedi. Oğlum, o istedi. Oğlum o istedi. Adamın çorbası yok. Adamın çorbası yok. Ah, bak bir tek ben akıllıyım. Birazdan gelir. Şu an hile kullanıyorum. Yani hile dediğimde makro. Ama <laughs> şu anda hiç şey yapmadım. İsterseniz şurada bir göstereyim. Bam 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 bam. Bam bam bam. Bam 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 bam. Gelin.
Sen bana atom bombası atmaya çalıştın ama neyse yine saldım. He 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 he. 3 D seti vs bir normal seti he he. Adamsın oğlum o kadar. Canın acımaz senin. Aa bak bunlarla team olmamız lazım. Stacket. Asterit. Kanka boostla beni. Boostladım boostladım. Pro 15-45. Herkes de Borolofon ya. O kadar teamle gezmekten hileyi açamadık. Gel lan. Sen kimsin oğlum? Hani kim olduğunu söyle bana. Kaçma lan velet. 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 Kilimi çaldın ama söz Türk. Söz Türk. Söz Türk. Söz Türk. Söz Türk. Söz Türk. Ne oldu? Söz Türk. O kili bana saldın ya. Aa, kaskı kırıldı birinin. Arkadaşıma dalma. Oha. Doğukan Adaltuğ bayağı bir pro. Önünü kapatacağım. Hoppa. Önünü kestim. Önünü kapattım. Önünü kapatın, önünü kapatın, önünü kapatın. Ya kaçıyor. Şu makroyu da kapat. Gördüğünüz gibi çok hızlı vuruyorum. Yalnız kandırımcı botlar kullanıyor biliyorsun ama kandırımcı kullanana bot diyoruz biz burada. Oğlum durun da bir kill alayım ya. Söz cici. Bizim team daldı ya. Diğer setlere dalsam da bir şey olmayacak.
Ah. Ketteyi yanlışlıkla sana vurdum. Ketteyi. Usta ketteyi. Sensei ketteyi. Mr. Kral Turkish. Hehehe. Tartayım. Senin tagın var çünkü seninle team olurum. Pro'ya benziyorsun. Elmaslar ve Demirler. He. Ben sözlükten nefret ediyorum arkadaşlar. Kimseye söylemeyin. Şu an önüme gelene vuruyorum. Önüme gelene vuruyorum. Önüme gelene vuruyorum. Önüme gelene vuruyorum. Geçiyorum. Saplıyorum. Team olarak team. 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 Oğlum şunu 3v1 girsek. Artık team yok. 2v1 idare etsin. Lan arkadaşım beni yalnız bıraktı. Ben kaçar. Bir elmas team'in yanına gitmem lazım. Team'i çağırsak, birlikte olsak. Tamam, team yok ya. Çok sıkıcı oluyor çünkü. Kimseye dalamıyoruz. Şu an bana vurarak saçmalık yapıyorsunuz biliyorsunuz değil mi? Sen kimsin lan bana dalıyorsun? Sen kimsin lan? Siz kimsiniz lan? Birinize odaklansam şu anda öldürürüm. Dur, 2v1 atmasınlar. Dur, sen benim hayatımı kurtardın. Seninle team alayım ben. Mehmet, no no. No. Savaşmayın. İkiniz de benim arkadaşımsınız çünkü. Arkadaşlarım birbirine çorba yok oldu bir anda. Gel. Takip et. Mehmet. Beni takip et.
Var. Var. Mehmet. Mehmet. Ay. Sağ az. Al. Gelin. Bunlar beni hiç dinlemiyor ama. E. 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 <laughs> Gaza geldim. Sude sen kimsin ya? Gelmiş adam olduğunu sanıyor. O da makro galiba. <laughs> Hızını alamıyor çünkü. Hop şimdi nereye Sude? Şimdi nereye kaçabilirsin ki Sude? Arkamda duvar var Sude. Beni suda dövmeye çalışırsan Sude. Ya Sude ne yapıyorsun Allah aşkına? Makro kapa ya. Videoda olduğum için bir tek ben makro kullanabilirim. Sude. Dur. Ona bir kafa sallayalım. Evet şey yaptı şu an. Anlaştık. İki makro çünkü bir yere varamayız. 5 3 5 3. Öyle bir adam yok. Ya bak. Şimdi hani teamdik lan? Yok değildik. Ben ona şut basmıştım ama takım olmak istemedi. Yardım et.
Ya sen hakaret etmeyeceğim. Hakaret etmeyeceğim. Bir gün videoya alıp bunu da siteye atacağım ya. Dur. Hile kullanıyor. Hile. Yapa. Bakalım güzel cevap verecek mi? Nazik cevap verecek mi? Çünkü hile kullanıyor. Benden kaçmaz. O kadar hızlı bir vuruş yok yani. Bir de PvP kitiyle onları yapıyor. Ninja kitiyle bile yapmıyor adam. Kandırımcı olalım da. Ben kandırımcıyım artık. Bam. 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 Ben ne kadar beceriksiz bir archer'ım ya. Ben ne beceriksiz bir archer'ım. Neyse artık büyük savaşlara başlayalım. Ne beray? O neydi şimdi? O neydi? Hileyi kapa. Tek atamazsın bana, öyle bir dünya yok yani. Diye set oldum. Lahmacunun canı azdır bu arada. Dalmakla lahmacuna zaten dalma hakkım yoktu. O biriyle savaştı bile. O yüzden onu dalmayacağım. Çünkü bir en sevdiğim yemek lahmacundur. Ay şu pro'ya yardım etmeliyim. Gev'e yardım etmeliyim. Bu beni kesmişti. Kim bana dalıyor lan? Hayır hayır. Birbirinize saldırmayın lan. Zümber. Bak. Beyler onun yerine buna odaklansak. Başarım 600 coin kazan. Ha, 1500 çorba iç, 600 coin kazan. 2K coin'imiz oldu. Bununla ne yapayım hiç bilmiyorum. Kaçma lan. Bak çorba içip geldi. Ve seni havada döverim. Şimdi içinden geçtim lan. Dur başarımlara bakayım. Enchantments 50 400 coin 500 Bir win, 100 turnuva kazan, 2000 coin, 50 turnuva kazan. Turnuva tam olarak ne oluyor? Back, start ve amatör, kullanılan yetenek, pişiren çorba, aradım bilmem. Ben medyum olacağım. İnsanları ışınlan. Ben team. Sıkıntım var. Sıkıntım var. Sıkıntım var. Sıkıntım var. Bir sıkıntım var. Bir sıkıntım var. Aa, Deadpool. Onu izletmiş gibi bakıyor. 10 saniye kaldı. 650 jetonum var. Hesabımı bitireceğim. Kamerada bırakmaya savaşarak oldu. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Adamsan bir ve bir gel. Dur, bir şey konuşacaktık. Kafama sıkar giderim. Aklıma alay yapamadıklarımda kit değiştirip geliyorum. Ha, kit değiştirdi. Adam ışınlandı hemen. Ulan sen şimdi mahkumu yemedin mi? Bunu mahkum olarak seçtiğimde mahkum zaten oyundaki en pahalı kit ama bana beleş verildi arkadaşlar. Gel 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 gel. Hayır ya. Kitim boşa gitti ya. Kitimi boşa harcattın. Kitimi boşa harcattın. Bunu ödeyeceğim. Bunu ödeyeceğim. Bunu Emirhan der. Emirhan der. Emirhan der. Al lan. Bana mı dalacaktın birader? Sen bir tek sensin. Neyse, videonun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Ben kaçar, öptüm, bay bay.